Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Arap kebabı yapacağız. Arap kebabının tavasını yapıyorum şu an. 200 gram, 200 gramdan fazla kıyma koydum. Onu kavuracağım. Daha sonra soğanlarım var. İki tane büyükçe bir soğan doğradım. İki tane biberim var. İki tane domates koyuyorum. Eklediğimde hepsini sizlere göstereceğim. Evet, kıymalarımı şu şekilde kavurdum. Hafif suyunu saldılar. Şimdi soğanlarını atacağım. Onlarla da birlikte birazcık kavuracağım. Daha sonra domatesini atacağım. Evet, soğanlarımı da hafif böyle öldürdüm. Şimdi de domateslerimi ekliyorum. Onları da azıcık çevireceğim. Daha sonra domates salçamı koyacağım. Tuzunu, karabiberini, pul biberini falan ekleyeceğim. Bir de yağını ekleyeceğim. Şöyle hafif bir pişti. Domates salçasını ekleyeceğim. Evet, şu şekilde domateslerim falan hepsi pişti. Şöyle. Şimdi bir kaşık domates salçası ekleyeceğim. Onu da iyice karıştırayım böyle içinde yesin birbirine. Tuzunu ekleyeyim. Evet. Şöyle. Şimdi yağını da koyayım. Birazcık fazla yağ oldu. Olsun, daha güzel oluyor. Yağla. Bir 10-15 dakika falan pişecek bu böyle. Daha sonra üstüne karabiber koyacağım. Nane falan. Nane değil de maydanoz koyuyoruz ya. Daha güzel oluyor. Görüşürüz sonra. Evet, Arap kebabımızın tavası pişti. Şu şekilde oldu. Göstereyim. Şimdi üstüne karabiber ekleyeceğim. Servis yaparken de maydanoz koyacağım. Evet. Ben bunu kısık ateşte bir 10-15 dakika falan pişirdim. Şimdi çiğ köftesine geçeceğim. Patatesli çiğ köftesine geçeceğim. Çiğ köftesinde de çiğ köftesini yoğurmadan önce püresini hazırlayacağım.
Evet arkadaşlar, şu an Arap kebabımızın çiğ köftesine geçiyoruz. Bulgur, salça koyduk. Hafif tuz da koyacağız. Ve yoğurmaya başlayacağız. Yavaş yavaş su ekleyeceğiz. Evet, köftemizi şu şekilde top haline gelene kadar yoğuruyoruz. Yavaş yavaş su ekleyerek. Daha sonra patateslerini ekliyoruz. Ben patateslerini püre haline getirmedim. Yoğururken ezeceğim çünkü. Ama istiyorsanız kolaylık açısından o şekilde daha kolay ezilecektir. Evet, yavaş yavaş patatesleri yediriyoruz. Burada bu kısımda biraz tuz eklemenizi tavsiye edeceğim. Çünkü patates tuzunu azaltacaktır. Evet, Arap kebabımız ve çiğ köftemiz hazır. Şu şekilde göstereyim son halini. Deneyeceklere, deneyenlere, herkese afiyet olsun. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler.